Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Anne baba rızası ve evlat sorumluluğu. Estaizu billah. Ve veseynel insane bi valideyhi husna. Biz insanlara ana ve babalarına iyilik etmelerini vasiyet ettik. Değerli cemaatim, bizim sohbet konumuz bir evlat anne baba rızasını kazanmak, bir de anne baba evladına karşı sorumluluklarıdır. Şimdi Allahu Teala kendi rızasını anne babanın rızasını bağlamıştır. Bu hakikati Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle haber verir. Allah Teala'nın rızası anne ve babaya hoşnut ederek kazanılır. Yani bir evlat Allah Teala'nın rızasını kazanmak istiyorsa o evlat ise anne ve babasının rızasını da kazanması gerekir. Öyle etmişse Rabbini razı etmiş olur. Muhterem Müslümanlar, Allah-u Teala katında en büyük günah ise şirk koşmaktır. İkinci büyük günah ise anneye ve babaya asilik ve itaatsizliktir. Üçüncü büyük günah ise yalan söylemek ve yalan yere şahitlik etmektir. Bizim örfte büyük bir bilinen günahtır, yalan söylemektir. Bunun üstündeki olan nedir? Anneye babaya karşı gelmektir. O kadar büyük bir sıkıntıdır bu. <clears throat> Ana babaya karşı gelmekten sakının. Onlara güzel davranın ve latif sözler söyleyin. Hatta Allahu Teala şunu bu ayette buyurmuştur. Estaizu billah. Ve kada rabbuke la ta'budu illa iyyahu ve bil valideyni ihsana. İmma yeblughanne indeke el-kibere ahaduhuma ev kilahuma fela tekul lehuma uffin ve la tenharhuma ve kul lehuma kavlen kerima. Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, anaya babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Onlar azarlama, onları tatlı ve güzel söz söyle. <clears throat> Onlara hizmet ederken seve seve yapın. Onlara saygılı olun. Çünkü onlar daha önce sizin için nice fedakarlıklar yapmışlar. Yani bir anne baba oğlunu çağırırsa o oğlu hemen gitmeli gerekir yanına. Hiç bekletmemelidir. Yani böyle düşünsek şimdi bir baba var, oğlunu çağırdı ve bu oğul babasını 5, 10, 15 dakika bekletti. Yani bu durumda babası oğlunu o zaman biraz şey olur. Kötü olmuş olur. Kalbi kırılır. Bundan dolayı hizmetleri yaparken gönülle bir şekilde seve seve yapmaya çabalayalım. İbn Ömer radıyallahu anhuma ayeti kerime şöyle tefsir etmiştir. Anne ve babayı hitap ederken babacım, anneciğim demelidir. Bizim örfte anne babayı hitap ederken zaten normal isimle değil, direkt anne baba diyoruz. Bunun bir ötesi ise anneciğim demektir ve babacığım. Bu ne kadar önemli olduğunu bize ifade ediyor. <clears throat> Bana şükret, anne babana da teşekkür et ayetinin tefsirinde büyük müfessir Sufyan bin Uyeyne rahimullah şöyle demiştir. Kim beş vakit namaz kılarsa Yüce Allah'a şükretmiş olur. Kim de beş vakit namazın peşinden anne babasının affı için dua ederse onlara teşekkürü yerine getirmiş olur. Yani bir evlat beş vakit namazını kılarsa, haramlardan sakınırsa, iyilik yaparsa Allah-u Teala şükretmiş olur. Ve bu evlat bu namazlarından sonra annesi ve babası için hayırda duada bulunursa onlara ise teşekkür etmiş olur. Değerli cemaatim, siz anne ve babanızın çocukları olarak birkaç hususunda dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi nedir? Onlar aç oldukları zaman onları doyurun. Çünkü biz küçükken elbette acıkmıştık. Bu durumda ne yapıyorduk biz? Annemizin, babamızın yanına giderdik. Derdik ki baba, anne ben açım. Onlar da ise Allah Teala razı olsun bize doyurmuşlar. Bize yemek yapmışlar.
İkincisi ise giyeceği muhtaç oldukları zaman, gücün yettiğiniz zaman giydirin. Çünkü biz küçükken bayramlarda, özel günlerde veya normal günlerde annemiz babamız bize güzel giyim, kıyafet verirlerdi. Ceket olsun, gömlek olsun, pantolon olsun. Onlar ise bu yaşı ilerledikten sonra onlara siz giydirin. Üçüncüsü ise onlara ihtiyaç olan hizmetlerini yapın. Babanız mesela sizi çağırıp dese oğlum gel bana ayaklarını masaj yap, yapın. Gönüllü bir şekilde yapın. Seve seve yapın. Dördüncü ise çağrıldığınız zaman davetini icap edin ve yanlarına gidin. <clears throat> Beşinci, <coughs> günah olmadığı müddetçe onların isteklerini yerine getirin. Yani az önce örnek verdiğim gibi baba mesela ayak masajı istese yapın. Ama babanız dese affedersiniz oğlum bana o içkiyi şeyi getir, getirmeyin. Çünkü zaten içki içmek haramdır. Ama bu şişeyi ona götürüp sen de harama girmiş olursun. Çünkü vesile olmuş olursun. Bundan dolayı günah olmadığı müddetçe diyoruz. Her istediklerini getirin. Altıncısı ise konuşurken yumuşak konuşun ve onlara karşı kaba olmayın. Sesinizi yükseltmeyin. Her şey edebinde, ahlaklı, adaplı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Yedinci ise yürürken ne yandan ne önden yürün. Arkalarından yürüyün. Babanız, anneniz bir yoldan giderse siz de o yoldan gidin. Sizin önderiniz olsun. Şimdi bir anne baba dünyadan göç ederse, vefat ederse yine üç şeyden onların rızasını kazanabilirsiniz. Bu da birincisi nasıl olur? Eğer o çocuk Allah-u Teala emirlerini uyup ve yasaklarından çekinirse, yani namazlarını kılsa, farzlarını yerine getirirse, oruç tutarsa, haramlardan da ise uzak durarsa, o çocuk inşallah salihlerden olur. Eğer o çocuk salihlerden olursa, annesi babası da mezarda olsa bile sevinir.
İkincisi, annenizin, babanızın akrabaları ve yakın dostlarını ziyaret edin. Sizin fazla alakanız olmasa bile, yakınınız olmasa bile, annenizin, babanızın hürmetine bile onların yerine gidin. Onları ziyaret edin. Üçüncü ise anne baba için Allahu Teala'dan af ve mağfiret dilemek. Onlar için sadaka vermek ve iyilik yapmakla olur. Şimdi bir kişi vefat ederse o kişinin amel defteri kapanır. Kapandığı zaman ne iyilik yazılır ne kötülük. Ama bir kişi mesela dünyadayken bir kuyu kazmış, İnşaatta olan medrese veya camiye mesela sadaka verirse, para vermişse daha hızlı olsun diye, yani olmasını imkan bulursa, sonra vefat ederse ve bu yerlerde ibadet edilirse, talebeler iyilik yaparsa, ders çalışırsa, onlar kazandığı sevap adama da yazılır. Çünkü adam ondan onun yapmasını vesile olmuş olur. Bu bir. İkincisi ise dediğim gibi bir anne baba vefat ettikten sonra arkasında salih bir evlat bırakırsa ve bu evlat onlara mesela hep dua ederse, Allah Teala'dan mesela onun günahlarını affetmesi için dua ederse, mesela veya yatsı namazdan sonra Tebareki suresini okusa ne olmuş olur? Onların kabri azabı Allah muhafazasın olur, azalır. Böyle sürekli dua ederse kabirlerinin inşallah mekanı cennet olur. Kabirleri geniş olur. Bundan dolayı annemizin babamızın hürmetine salihlerden olmayı gayret edelim. İyiliklerinden olmayı başaralım. Şimdi nasıl bir evlat anne babaya karşı dikkatli olması gerekiyorsa, rızasını kazanmak istiyorsa, bir anne baba evladının sorumluluklarına dikkat etmesi gerekir. Şimdi ahlaklı, erdemli ve salih evlat yetiştirmek günümüzün en hayırlı amellerin başına gelir. Çünkü biz şimdi öyle bir zamandayız ki dışarıda ne olduğunu bilmiyoruz. Hangi insan, ne tür insanlar gezdi bilmiyoruz, görmüyoruz. Şimdi biz evladımızı sahip çıkmasak, Kendi halini dışarı bırakırsak o çocuk dışarıda ne gördüğünü, ne duyacağını, ne konuştuğunu bilmiyoruz. Biz evladımızın üstüne durmazsak ibadetini öğrenmez. Küçük yaştayken ibadete alışmamışsa ergenlik çağından sonra da öğrenmez. Yapmaz, zor gelir. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş bir hadiste. Hiçbir baba evladına güzel edepten daha üstün bir miras bırakmamıştır. Şimdi babası oğluna çok şey yaparsa, üstüne durarsa, hep iyiliklerde bulursa ve o çocuk mesela hemen bir hatada azalamamışsa direkt kötü bir şekilde, o çocuk o zaman babasına ister istemez daha fazla edep gösterir. Çocuk da edepli olursa babası da ise onu daha çok sever. Zaten seviyor, sevecek çocuğu olduğu için. Ama çocuk böyle iyi olursa babası, annesi onu daha çok sevecek. Bir evlat anne babasından ne gördüyse onu yapacak. Anne baba evladı doğru terbiye etmezse çocuk asi olabilir. Ve bu çocuk asi olursa kendisinden sonraki evlat ise o da asi olur. Yani torunu. Anne baba çocuğunu İslam dini öğretmelidir. Namazı alıştırmalıdır. Belli bir yaştan sonra hala namaz kılmıyorsa onun uyarması gerekiyor. Uyarması da özel belli yöntemler var. Aynısı oruçta gibi. Küçükken yavaştan yavaştan böyle belli saatler, belli saatler artarak mesela her sene en son mesela tüm gün tutmaya gayret ederek alıştırır o çocuğu. Şimdi namazı mesela babası çocuğu nasıl öğretir? Çocuk mesela daha küçükken fazla bir şey idrak etmez. Ama gördüğü şeyleri mesela unutmaz. Bir baba çocuğunu çağırıp der ki oğlum gel namaz kılacağız. Çocuk, babası gelir mesela tekbirle Allahu Ekber namazı kılmış olur.
Çocuk ilk gördüğü zaman bunu görür, bakar. İkincisi ve üçüncü ise kendisi de o zaman tekbir başlar, getirir. Aynısı rukuda gibi. Babası rukuya gittiği zaman çocuğu bakar böyle, analiz eder. İkincisi ve üçüncüsünden sonra o da gelir rukuya gider. Çünkü dediğimiz gibi annesi babası ne yaparsa çocuk da onusu yapar. Çünkü orası anaokulu gibi. Onlar şu an küçük yaşta her şeyi onlara öğretiyor. Şimdiki dışarıdaki okullar gibi değil. En iyi okul anaokuludur. Annesi babası öğrettiği şeylerdir. Şimdi bir evlat 15 farz-ı misal 15 yaşındayken ergen çağına girmişse ve hala hiçbir İslam konusunda bir şey öğrenmemişse bunu o zaman yeni öğrenmesi zor olur. Çünkü alışmamış. Nefsi de o zaman onu karşı gelir. Ama küçük yaştayken babası onu alıştırırsa o zaman o çocuk hani onun bedeni alışmış. Ritim hale gelmiş. Büyük yaştayken o onu zorluk çekmez. Nefsi de karşı gelmez. Kolay olur. Oruç da öyle. Sabah mesela öğlene kadar. Ondan sonra öbür sene mesela sabahtan 2'ye kadar, sonra akşama doğru, zaten ondan sonra belli bir yaştan sonra hepsini tutmaya başlayabilir. Yani bunlar dedikleri hepsi şey ergen çağından önce. Eğer bir çocuk ergen çağından sonra bunları yapmasa, ahlakı kötü olursa, edebi kalmamışsa, anne baba olarak onlara vay demesi hakkınız yok. Amel konusunda zaten normalde kul ve Allah Teala ayrı bir şeydir. Ama küçük yaşta anne baba o çocuğun sorumluluğu var. Öğretmesi gerekiyor. 14 senesi vardı, sen ne yapmışsın da bunu yapamıyor. Şimdi bir baba, bir anne çocuğu namaz kıldırırken, öğretirken kendisi de kılması gerekiyor. Eğer annesi babası kendi adam akıllı namaz kılmazsa öğrettiği namaz da çocuğa adam akıllı tesir etmez. Çocuk bakar, bir iki gün yapar, bir daha yapmaz.
Şey gibi mesela bir imam var, cemaatinde Kur'an okuyor. Üç şekli olabilir. Ya normal düz okuyor. İkincisi ise güzel mahreçli, güzel makamlı. Cemaat o zaman daha iyi dinler. Daha dikkatli dinler. Üçüncü ise imam okudukları ayetlerinin manası veya tefsirini bilirse cemaate için o tesiri daha fazla olmuş olur. Anlamasa bile kalplerini o zaman oynar. Aynısı çocuk terbiyesi gibi. Babası güzel beş vakit namaz kılarsa, orucunu düzgün tutarsa, öğrettiği şeyler de çocuğu o zaman tesir eder. Çocuk bu o zaman aklında kalır. Büyüdüğü zaman da kendisi o zaman kılar ve devam öğretir. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi öyle şöyle buyurur. Her çocuk fıtrat üzere doğar. Sonra ona ana babası onu ya Yahudileştirir, ya Hristiyanlaştırır ya da Mecusileştirir. Bu hadisi bir şey gösteriyor bize. Bir anne babası çocuğunun ne kadar hani hal hareketlerinden, konuşmaların tesir eder. Çocuk Müslüman olarak doğar ama onu kafir eden ise anne babadır. Kafirse. İslam dinini uzak tutarsa, lafzutullah zikrine uzak durarsa, öğretmese, güzel ahlakını öğretmese, o çocuk o zaman nasıl Müslüman olacak? Hidayet eden Allah'tır. Ama ona da vesile olabilir. Gelelim isim konusu. Bizim zamanda belli insanlar şey yapıyor. İsim konusuna modaya girmeye çalışıyorlar. Değişik değişik kendi sevdiği isimleri vermeye çalışıyorlar çocuklara. Örnek verelim. Sanem. Sanem ne demek? Put. Şimdi biz sohbetin başında ne dedik? Allah-u Teala katında en büyük günah hangisidir? Şirktir. Şimdi sen Müslüman olarak çocuğa isim Sanem verirsen nasıl olacak bu? Sen Müslüman olarak şirk koşmamaya çalışıyorsun. Günahtır. Ama çocuğun Sanem isim verirsen, put isim verirsen nasıl baba olma, anne baba olmaya çalışacaksın bunu? İkinci isim mesela Aleyna. Aleyna ne demek? Üzerimize, kötü manasında var. Bir lehimize var, bir de aleyhimize var.
İsim verirken iyi düşünün. Güzel isim verin. Esma-ül Hüsna'lardan verebilirsiniz. Başına Abd koyun, sonra Allah Teala'nın sıfatı koyun. Mesela Abdurrahim, Abdurrahman, Abdülkadir veya Efendimizin isminizi koyun. Muhammed. Şimdi dünyanın en meşhur isimlerinin birisi hangisidir? Muhammed'dir. Efendimiz de inşallah onların ismini taşıyan, Muhammed ismi taşıyan kişilerin hürmetine de onların şefaatine nail eder. Veya şey yapabilirsiniz. Kur'an'a geçen peygamber isim verebilirsiniz çocuklarınıza. Eyüp, Yakup, İsmail, İbrahim veya sahabe isim Ebu Darda gibi. Çünkü kötü isim verdiğiniz zaman bu şekilde de ahirete çağrılacaksınız. Örnek verelim. Baran oğlu Sanem. Şimdi zaten ahirette derdimiz olacak. Kimisi terin bileğine kadar, kiminin terisi göbeğe kadar, kimisi burnuna kadar terin içine duracak. Bir de bunun üzerine mesela bu isimle çağrıldığın zaman halimizi düşünemeyiz. Allah-u Teala annemizin, babamızın günahlarını affedip vefat eden Allah-u Teala annemizin, babamızın mezarını genişlet, mekanın cennetlerine kılsın inşallah. Ve ahiru da'va elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'a salavat.